Evladım, Yıldız'ı çağırın gelsin. O gittikten sonra da Bulut burada olsun.
Efendim usta.
Uyuyor muydun Memati?
Ne oldu usta? Bir şey mi var?
Yok Memati. Sabah görüşürüz, sen uyu.
Bir şey varsa geleyim usta.
Yok bir şey, yok. Hadi hayırlı geceler.
Efendim beni çağırmışsınız. Bir şey mi oldu?
Yıldız, Jülide'nin durumu nasıl?
Bugün haber aldım efendim. Kendine gelmiş.
Polat'la konuşmuş.
Öyle mi?
Fotoğraflar senin işin mi Yıldız?
Hayır efendim. Çok araştırdım ama bulamadım kimin yolladığını. O ev benim evim. Birisi eve girerken çekmiş. Sordurdum, istihbaratçılar değil.
Yıldız, Polat'la karşı karşıya gelmeyeceğiz. En azından bir süre gelmeyeceğiz. Bizi karşı karşıya getirmek isteyenler olabilir. Buna fırsat vermeyin.
Nasıl emrederseniz efendim. Jülide başka bir şey söylemiş mi efendim?
Ne gibi?
Şirketle ilgili.
Hayır. Başka bir şey söylememiş. Gidebilirsin.
Peki efendim.
Kemal doğru söylüyormuş Bulut. Elinde kamera kaydı varmış İnci'nin.
Kimin elinde? Yıldız'ın elinde mi?
Umarım elindedir.
Yıldız sizin emrinizle mi kayıt altında tutuyordu İnci Hanım'ın evini?
İlk başlarda evet. Ama daha sonra sistemi iptal etmesini söylemiştim. Etmemiş demek ki. Yıldız'ın her adımını takip etmeni istiyorum.
Peki efendim.
Efendim, rahatsız ediyorum ama önemli bir konu var.
Yine ne var Yıldız?
İskender Büyük burada.
Geleceğini bana niye bildirmediniz?
Benim de haberim yoktu efendim.
Görüş önemli bir konuysa hafta içinde bir güne randevu verin.
Efendim, sizinle görüşmek istiyor. Ve şimdi görüşmek istiyor.
Pervasız İskender. Aynı İskender. Bir adam hiç mi değişmez? Gelsin. Sen de burada bulun. Sadece 5 dakika. Görüşmeyi kayda alsınlar.
Peki efendim.
Evet İskender Büyük. Buyurun.
Merhaba Davut Bey. Merhaba. Nasılsınız?
Teşekkürler. Buyurun.
Hiç değişmemişsiniz Davut Bey. Hala önemli görüşmelerinizi kayıt altına alıyorsunuz. Öyle mi?
Buyurun, sizi dinliyorum.
Ben zaten çok vaktinizi almaya gelmedim. Bu ülkeyi yönetme sırası bizlerde.
Bizzat ağzınızdan duymak istedim. Yanımda mısınız? Karşımda mı?
Bu ülkeyi yönetebilmeniz için benim yanımda olmanız gerekir. Eğer benim yanımda değilseniz, yanlış birileri sizi yönlendiriyor demektir ki, bu da hiçbir zaman bu ülkeyi yönetemeyeceğiniz anlamına gelir.
Ben iki şeye saygı duyarım. Bir güçlü olana, bir de arkasında gücü olana. Arkanızda büyük bir güç olduğunu biliyorum. Ama siz de benim güçlü olduğumu bilin. Bilmiyor musunuz? Öğrenirsiniz.
Bu herif ne iş çeviriyor Yıldız?
Bilmiyorum efendim.
Öğren Yıldız, öğren. İskender hiç yanlış zamanda ortaya çıkmaz. Belli ki yine kan dökecek.